Merhaba gezginler. Bugün sizlere İspanya'nın en etkileyici on tarihi ve turistik yerini tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. İber Yarımadası'nda yer alan İspanya, zengin bir tarihe ve kültüre ev sahipliği yapar. Antik Roma kalıntılarından İslami mimarinin başyapıtlarına, gotik katedrallerden modern sanat eserlerine kadar İspanya her zevke hitap eden bir destinasyondur. Bu videomuzda İspanya'nın büyüleyici atmosferini hissedeceğiniz tarih ve kültürle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Unutulmaz deneyimler yaşayacağınız bu eşsiz ülkenin güzelliklerine birlikte şahit olalım. Barcelona'nın silüetinde yükselen bu devasa kilise, Antoni Gaudi'nin en ünlü eseridir. bin sekiz yüz seksen ikide yapımına başlanan La Sagrada Familia, Gaudi'nin ölümünden sonra da tamamlanamamış ve hala inşa edilmektedir. Gaudi'nin doğadan ilham alan tasarım anlayışı kilisenin her köşesinde kendini gösterir. Sütunlar orman ağaçlarını, vitraylar ise çiçek bahçelerini andırır. Kiliseyi gezerken Gaudi'nin sınırsız hayal gücüne hayran kalacaksınız. Işık ve gölgenin muhteşem dansına şahit olacak, detaylardaki inceliği keşfedeceksiniz. La Sagrada Familia sadece bir kilise değil, aynı zamanda insan ruhunun sonsuzluğa olan özlemini simgeleyen bir başyapıttır. Granada'da, Sierra Nevada Dağları'nın eteklerinde yer alan Alhambra Sarayı, İslam mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. on üçüncü yüzyılda inşa edilen saray, yüzyıllar boyunca Nasrid Hanedanlığı'na ev sahipliği yapmıştır. Alhambra Sarayı sadece görkemli mimarisiyle değil, aynı zamanda bahçeleriyle de ünlüdür. Yemyeşil ağaçlar, rengarenk çiçekler ve su oyunlarıyla bezenmiş bahçeler ziyaretçileri adeta bir masal dünyasına götürür. Sarayın duvarlarındaki geometrik desenler, Arap hat sanatının incelikli örneklerini sergiler. Her bir detay İslam sanatının zarafetini ve estetiğini yansıtır. Alhambra Sarayı, İspanya'nın tarihine ve kültürüne damgasını vurmuş, zamana meydan okuyan bir şaheserdir. Barcelona'nın kalbinde yer alan Park Güell, Antoni Gaudi'nin hayal gücünün bir diğer yansımasıdır. Renkli mozaiklerle süslü yapılar, masalsı heykeller ve muhteşem manzaralarla Park Güell ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Parkın en dikkat çekici yapılarından biri, girişte yer alan iki Hansel ve Gretel evidir. Şekerleme evlerini andıran bu yapılar, Gaudi'nin masal dünyasından esinlendiğini gösterir. Parkın en yüksek noktasında yer alan terasa çıktığınızda, Barcelona şehrinin panoramik manzarasıyla karşılaşırsınız. Akdeniz'in mavi suları, şehrin tarihi yapılarıyla birleşerek göz alıcı bir görüntü oluşturur. Park Güell, Gaudi'nin sanatsal dehasını ve doğaya olan tutkusunu bir araya getiren eşsiz bir açık hava müzesidir.
Madrid'de bulunan Prado Müzesi, dünyanın en önemli sanat koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapar. İspanyol, İtalyan ve Flaman resim sanatının başyapıtları bu müzede sanatseverlerle buluşur. Müzenin en ünlü eserleri arasında Francisco Goya'nın üç Mayıs bin sekiz yüz sekiz adlı tablosu, Diego Velázquez'in Nedimeler adlı eseri ve Hieronymus Bosch'un Dünyevi Zevkler Bahçesi triptiği yer alır. Prado Müzesi'nde geçireceğiniz her dakika sanat tarihinin en önemli isimleriyle ve eserleriyle dolu bir yolculuk olacaktır. Sanatın gücünü hissedeceğiniz estetik bir şölen yaşayacaksınız. Eğer sanat tutkunuysanız Prado Müzesi mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerin başında gelir. Endülüs'ün kalbi, Seville'de yer alan Seville Katedrali, dünyanın en büyük gotik katedrali olma özelliğini taşır. on beşinci yüzyılda inşa edilen katedral, büyüklüğü ve ihtişamıyla ziyaretçilerini büyüler. Katedralin en dikkat çekici özelliklerinden biri, yüz beş metre yüksekliğindeki Çan Kulesi Giralda'dır. Eskiden bir minare olan Giralda, şehrin silüetine damgasını vurur. Katedralin içinde altın kaplı ihtişamlı mihrap, göz alıcı vitraylar ve İspanyol Rönesans sanatının önemli örnekleri yer alır. Ayrıca Kristof Kolomb'un mezarı da bu katedralde bulunur. Seville Katedrali, İspanya'nın dini ve kültürel mirasının en önemli simgelerinden biridir. İspanya'nın kuzeybatısında yer alan Santiago de Compostela Katedrali, Hristiyan hacılar için önemli bir durak noktasıdır. Efsaneye göre İsa'nın havarisi Aziz James'in mezarı bu katedralde bulunur. Yüzyıllar boyunca Avrupa'nın dört bir yanından gelen hacılar, Santiago yolu olarak bilinen hac yolunu takip ederek bu katedrale ulaşmışlardır. Katedralin önündeki meydanda hac yolculuğunu tamamlayan hacıların sevinç ve coşkusuna şahit olabilirsiniz. Romanesk ve gotik mimarinin harmanlandığı katedral, ihtişamlı iç mekanıyla da büyüler. Aziz James'in gümüş sandukası, katedralin en kutsal hazinesi olarak kabul edilir. Santiago de Compostela Katedrali, inanç ve tarihin iç içe geçtiği, manevi atmosferiyle ziyaretçilerini etkileyen bir yapıdır. Barcelona'nın kalbinde yer alan La Rambla, şehrin en ünlü ve hareketli caddesidir. Günün her saati kalabalık olan La Rambla, sokak sanatçıları, çiçekçiler, kafeler ve restoranlarla dolu renkli bir caddedir. La Rambla'da yürürken şehrin enerjisini hissedecek, Barcelona'nın kozmopolit atmosferine karışacaksınız. Sokak sanatçılarının gösterileri, müzisyenlerin melodileri ve insanların sohbetleri caddeye canlılık katar. La Rambla üzerinde ünlü Boqueria pazarını da ziyaret edebilirsiniz.
Rengarenk tezgahlarıyla bir görsel şölen sunan Boqueria Pazarı, taze meyve sebzelerden, deniz ürünlerine, şarküteri ürünlerinden, baharatlara kadar birçok lezzeti bir arada bulabilirsiniz. La Rambla, Barcelona'ya gelen herkesin mutlaka görmesi gereken, şehrin enerjisini ve ruhunu yansıtan bir caddedir. Madrid'in kalbinde yer alan Plaza Mayor, şehrin en ünlü ve tarihi meydanlarından biridir. on yedinci yüzyılda inşa edilen meydan, dikdörtgen şekli ve çevresini saran tarihi binalarıyla dikkat çeker. Meydanın ortasında üçüncü Felipe heykeli yer alır. Çevresindeki kafelerde oturup kahvenizi yudumlarken meydanın hareketli atmosferini izleyebilir, şehrin ritmini hissedebilirsiniz. Plaza Mayor, tarih boyunca birçok olaya tanıklık etmiştir. Boğa güreşlerinden, kraliyet düğünlerine, dini törenlerden, idamlara kadar birçok etkinlik bu meydanda düzenlenmiştir. Günümüzde ise Plaza Mayor, turistlerin ve yerli halkın buluşma noktasıdır. Canlı atmosferi, tarihi dokusu ve çevresindeki restoranlar ve mağazalarıyla Plaza Mayor, Madrid'de keyifli vakit geçirebileceğiniz bir mekandır. Barcelona yakınlarında Montserrat Dağı'nın zirvesinde yer alan Montserrat Manastırı, İspanya'nın en önemli dini yapılarından biridir. Dağın zirvesine kurulu manastıra ulaşmak için teleferik veya dişli demiryolunu kullanabilirsiniz. Manastırın en önemli özelliği Kara Madonna olarak bilinen ve on ikinci yüzyıldan kalma ahşap bir heykel olan La Moreneta'dır. Efsaneye göre heykel çobanlar tarafından dağın zirvesinde bir mağarada bulunmuştur. Manastırı ziyaret edenler sadece dini önemi için değil, aynı zamanda muhteşem manzarası için de buraya gelirler. Dağın zirvesinden Katalonya'nın uçsuz bucaksız düzlüklerini ve Akdeniz'in mavi sularını görebilirsiniz. Montserrat Manastırı, dini önemi, etkileyici manzarası ve huzurlu atmosferiyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Valencia şehrinde yer alan Bilim ve Sanat Şehri, modern mimarinin en çarpıcı örneklerinden biridir. İspanyol mimar Santiago Calatrava tarafından tasarlanan kompleks, fütüristik yapılarıyla dikkat çeker. Kompleks, bir opera binası, bir bilim müzesi, bir planetaryum, bir IMAX sineması ve bir okyanus parkını içerir. Her biri kendine özgü bir mimariye sahip olan yapılar, ziyaretçileri adeta başka bir dünyaya götürür. Bilim ve sanat şehri, sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda sunduğu etkinliklerle de dikkat çeker. Opera ve tiyatro gösterileri, sergiler, konserler ve diğer kültürel etkinlikler kompleksi canlı ve dinamik bir merkez haline getirir. Eğer modern mimariye ve sanata ilgi duyuyorsanız, Valencia Bilim ve Sanat Şehri mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden biridir.
Ve böylece İspanya'nın büyüleyici tarih ve kültür yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu video İspanya'nın sunduğu güzellikleri keşfetmeniz için size ilham vermiştir. İspanya'nın bu muhteşem yerlerini keşfetmek için sabırsızlanıyor musunuz? Bir sonraki seyahatinizde bu harika destinasyonları listenize eklemeyi unutmayın. İyi yolculuklar. Unutmayın, her yolculuk yeni bir keşiftir ve İspanya keşfedilmeyi bekleyen sayısız güzellikle dolu bir ülkedir.